Muğla Yatağan Çamlıca Mahallesi'nde tarihin talan edildiğini iddia ederek ihbar hattımıza ulaşan vatandaşlar yetkilileri bu konuda duyarlı olmaya çağırıyor.
Görüntüler Muğla Yatağan Çamlıca Mahallesi'nden. İhbar hattımıza ulaşan bazı vatandaşlar mahallede bulunan kaya mezarlarının bulunduğu alanda sık sık kaçak kazılar yapıldığını belirterek define avcılarının uğrak yeri haline gelen bu yerle ilgili çözüm beklediklerini ifade ettiler. Kaçak kazı yaparken yakalanan çok sayıda vatandaş olduğunu ancak buna rağmen yine de ilgilenen olmadığını iddia eden vatandaşlar yetkilileri göreve çağırdılar.